Merhaba arkadaşlar herkese. Nasılsınız? Umarım hepiniz de çok iyisinizdir. Bugün sizlere kesirlerle ilgili 3. bölüm çalışmamızı yapmaya çalışacağız. Peki bu adımımızda neler yapacağız? Kesirlerle ilgili hesaplamalar yapacağız ve anahtar bilgimizle çalışmamıza başlayalım. Bir çokluğun istenen kesir kadarını bulmak için çokluk önce paydaya bölünüp birim kesir kadarı bulunur. Daha sonra bu miktar kesrin payı ile çarpılır. Ne demek istiyor? İsterseniz size birazcık açıklayalım. Arkadaşlar 72 sayısının 6'da 5'ini bulmak istiyorsunuz. Bakın 6'da 5 ifadesi. Yani 6 parçaya böl, payda neyi gösteriyordu arkadaşlar? Bizim bir bütünü kaç parçaya böldüğümüzü gösteriyordu. 72 sayısı eğer bizim bütünümüzse biz 72 sayısını 6 parçaya bölmemiz demek 72'yi 6'ya bölmemiz demektir. İsterseniz hemen bunu yapalım. Daha sonra ne yapacağız? 72'yi 6'ya böldükten sonra 5 parçasını aldık. Pay neydi? Bize düşen paydı. Almamız gereken kısımdı. O zaman 72'yi 6 parçaya bölerek bir parçanın ne kadar olduğunu bulacağız. Sonra bizim aldığımız 5 parça olduğu için 5 ile çarpacağız. Yukarıda anlatılan ifade aslında budur arkadaşlar. 72'yi 6'ya bölelim. 1 kere 6 6. Çıkarma işlemini yaptık 12. 2 kere 6 12. Çıkarmayı yaptık ve bölme işlemini tamamladık. Peki bu 12 nedir arkadaşlar? Bir parçadır. Bir parçayı bulduktan sonra bize lazım olan 5 parçayı bulmak çok kolay. 5 parçayı bulmak için de ne yapıyoruz arkadaşlar? 12 ile 5 çarpıyoruz ve sonucu 60 olarak buluyoruz. Bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şuraya size bir şekil çizelim. Çok büyük oldu. Biraz daha küçültelim. Şu kalemi kullanırsak daha iyi olacak sanki. Arkadaşlar şöyle bir şekil çizelim ve çizdiğimiz şeklin 6 parçaya ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 parçaya ayırdığınızda 72'yi 6'ya bölmek demek bu 6 tane dilime 72'yi eşit olarak koymak demektir. 72'yi 6'ya böldüğünüzde bir parçayı ne buldunuz arkadaşlar? 12 buldunuz. Size kaç parça lazım? 5 parça. O zaman 1, 2, 3, 4, 5 tane parçayı bulabilmek için 12 ile 5'i çarparak sonuca ulaşıyoruz. Tabii her zaman bunu yapmayacağız. İlk anlatım olduğu için bunu bu şekilde size göstermeye çalıştık. Devam edelim bir diğer örneğimizde arkadaşlar. 48 soruluk bir sınavda soruların 8'de 5'ini doğru cevaplayan bir öğrenci kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Ne yapıyorduk arkadaşlar? 8'de 5. 8 parçaya bölüp 5 parçasını alacağız. Hemen 48'i şurada ne yapalım? 8'e bölelim. Ne bulduk? 6. 6 nedir arkadaşlar? Bizim bir parçamızdır. Bize sorulan kaç parça arkadaşlar? 5 parça. O zaman 5 parça ile 6'yı çarparak 5 çarpı 6 eşittir 30 doğru cevap diyebiliriz. Peki diğer örneğimizle devam edelim.
Burada arkadaşlar bir çiftçi 300 dönüm bahçesinin 12'de 5'ine patates, 20'de 9'una soğan ekmiştir. Buna göre bahçenin ekili dikili kısımlarının toplamı kaç dönümdür? Öncelikle 300 dönüm arazinin önce 12'de 5'ini nasıl buluruz? Hemen 300'ü ne yapıyoruz arkadaşlar? 12'ye bölüyoruz ki bir parçaya ulaşalım. Az önce zaten bu örnekleri yaptık. 312'ye nasıl bölüyoruz? 30'un içinde 12 2 defa, 2 defa 12 24 yapar. Çıkarma işlemini tamamlayınca burası 6 oldu. 0 aşağı indirdik. 60. 12'yi 5 ile çarparsak 60 oluyor arkadaşlar ve bu bölme işlemini bu şekilde 25 olarak tamamlıyoruz. Bir parça 25. Bakın arkadaşlar 12'ye bölerek bir parçayı bulduk. Şimdi 5 ile çarparak bize lazım olan ifadeyi, yani patatesin ne kadar olduğunu bulacağız. Ne yapalım arkadaşlar? 25 çarpı 5. Bu da arkadaşlar 125'tir. Bu bulduğumuz nedir arkadaşlar? Patatestir. Patatesi bulduktan sonra artık soğana geçebiliriz. Hemen rengi değiştirelim. Ne yapıyoruz arkadaşlar burada da? 300'ü bu sefer 20'ye bölüyoruz. İsterseniz 300'ü 20'ye kısa yoldan bölebiliriz. Nasıl böleceğiz? Öncelikle şu sıfırları yok edeceğiz. 30'u da 2'ye böldüğünüzde yarısı demektir. Yani 15 demektir. Peki biz bir parçayı bulduk. 20'de 9'unu arıyoruz. Bir parça 15 ise 9 parçası 15 çarpı nedir arkadaşlar? 9'dur. Hemen çarpma işlemini tamamlayalım. 9 kere 5 45. 9 kere 1 9. 4 de elde 13 dedik. Ve 135 bulduk. Bu ne arkadaşlar? Bu da soğan. Bizden istenen neydi? Bu ikisinin toplamı. 125 patatesimiz var. 135 soğanımız var. Bu ikisini topluyoruz. 10, 5, 1 daha 6 ve burası da 2. Toplam 260 dönüm olduğunu rahatlıkla hesaplayabiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir anahtar bilgiyle daha devam ediyoruz. Basit kesir kadarı verilen bir çokluğun tamamını bulmak için önce çokluk kesrin payına bölünerek birim kesir kadarı bulunur. Sonra bu miktar payda ile çarpılarak tamamına ulaşılır. Arkadaşlar biz az önce size tamamı verilen bir şeyin parçasını bulmayı öğrettik. Ama bu sefer bize parçası verilen bir şey var. Biz bu sefer onun nesini bulacağız? Tamamını bulacağız. İlk anlatımı şekilde de yapacağız arkadaşlar. Fakat daha sonra net bir şekilde anlamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar isterseniz hemen 4'te 3'ü önce şekilde yapmaya çalışalım. Bir bütünü alalım. Ne yapalım arkadaşlar? 4 parçaya bölelim. Şöyle isterseniz şeklimizi tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar 4 parçaya böldük. 4'te 3 ne demek? Bir bütünü 4 parçaya böl, 3 parçasını al demek. 4 parçaya böldük ve 3'ünü tarayalım. 1, 2, 3. İşte arkadaşlar 4'te 3'ü 108. Ne demek bu? Bakın 4 parçadan 3'ü 108. Yani şuradaki 1, 2, 3 parça 108'e eşit. Bize ne soruluyor arkadaşlar? Tamamı soruluyor. Peki 3 parça 108 ise biz 108'i 3'e bölerek bir parçayı bulabilir miyiz? Kesinlikle, yukarıda da anlatılan bu zaten. Hemen 108'i ne yapalım? 3'e bölelim. 10'un içinde 3, 3 kere 3 kere 3 9 dedik. Çıkarmayı tamamladık. 1 kaldı. 8'i aşağı indirdik. 6 kere 3 18 ve çıkarma işleminin sonucunda 0 kaldı. Demek ki bir parçamız neymiş arkadaşlar? 36'ymış. Peki biz buradan neye ulaştık? Şuradaki bir dilimin 36 olduğuna ulaştık. Bize sorulan ne? Tamamı. Peki tamamı kaç parça arkadaşlar? 4 parça gördüğünüz gibi. O zaman bir parça 36 ise 36'yı 4 ile çarparak tamamına ulaşabiliriz. 4 kere 6 24, 4 kere 3 12, 2 de elde 14. 144 sayısına ulaştık. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Her zaman şekil yapmanıza gerek yok. Size bu ifade verildiyse bakın 4'te 3'ü denildiyse 3 parçası demektir bu. 4'te 3'ü 108 demek. 4 parçadan 3'ü 108 demektir. Yani 3 parçası 108'dir. O zaman 108'i 3'e böldüğünüz anda bir parçaya ulaşırsınız. Bir parçaya ulaşınca da bunu 4 ile çarparak payda biliyorsunuz kesrin tamamıdır. Çünkü bütün tamamı 4 parça demektir. Bulduğunuz bir parçayı da 4 ile çarparak bu sayının tamamına ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öğrendiklerimizle ilgili birçok örnek çözmek istiyorum ki bu konunun pekişmesi çok örnek çözülmesine bağlıdır diye düşünüyorum. Bakalım, Kerem cevizlerinin 15'te 4'ünü yemiştir. Kerem'in 24 cevizi kaldığı, 24 ceviz yediği bilindiğine göre başlangıçtaki ceviz sayısı. Başlangıç nedir? Tamamıdır arkadaşlar, öyle değil mi? Ne kadarını yemiş arkadaşlar? 15'te 4 parçasını, bakın 15'te 4'ü demek 4 parçayı yemiştir demek. Peki 4 parçası nedir? Yedikleri 24 tanedir. O zaman arkadaşlar bakın 4 parça ceviz toplamını 15 parçaya bölüyorum. 15'te 4'ünü yedim. 4 parça ceviz 24 taneye eşitse bir parçayı nasıl buluruz arkadaşlar? 24'ü 4'e bölerek bulabiliriz. Bu da nedir? 6 cevizdir. 6 ceviz ne arkadaşlar? Bir parçamız. Peki bir parçamız 15'te tamamı kaç parçaydı? 15 parçaydı. 15 ile 6'yı çarparak cevizlerimizin tamamına ulaşabiliriz. 6 kere 5 30, 3 elde, 6 kere 1 6, 3 de elde 9, 90 ceviz bunun tamamıdır diyebiliriz arkadaşlar. Diğer iki örneğimizde devam edelim. Şöyle birazcık da kaydıralım isterseniz. Ne demiş bize bakalım? Bir depodaki suyun 8'de 5'ini Arif, 9'da 2'sini Arda kullanmış. Arif ve Arda toplam kaç litre su kullanmıştır? Arkadaşlar depoda ne kadar su var toplamda? 72. 72'nin 8'de 5'ini Arif. O zaman gelin Arif'i şurada hesaplayalım. 72'nin 8'de 5'i ne demek? 72'yi 8 parçaya ayır, 5 parçasını al. O zaman 72'yi hemen 8'e bölelim. 9 bulalım. Daha sonra da 9'u 5 ile çarparak 45 olarak Arif'in kullandığını bulalım arkadaşlar. Arif ne kadar kullanmış?
45. Şimdi gelelim isterseniz arkadaşlar Arda'ya. Arda ne yapmış? 9'da 2'sini kullanmış. 72 litre suyun 9'da 2'si demek 72'yi 9'a böldük 8. 8'de de 2'yi çarptık arkadaşlar 16. Peki Arda ne kadar kullanmış oldu? 16. İkisinin toplamı sorulduğuna göre 45 artı 16'dan eşittir 61 litre diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer örneğimize. Burada da tam tersi bir soru. Bakın 9'da 4'ü 9 parçaya bölmüşüz tamamını, 4'ünü almışız. 4'ü neymiş arkadaşlar? 48. O zaman bakın şuradaki 4 parça 48'e eşitse tamamı olan 9 parça kaça eşittir? Ne diyelim arkadaşlar? Bakın 4 parça eşittir 48. O zaman bir parçayı bulmak için 48'i ne yapıyoruz arkadaşlar? 4'e bölüyoruz. 12 olarak buluyoruz. Bu bir parçası, tamamını bulabilmek için de 12'yi 9 ile çarpıyoruz. Neden? Toplam 9 parçamız var ve her bir parça 12. 12 ile 9'u çarpalım. 9 kere 2 18. 9 kere 1 9. Bir de elde 10 diyerek sonucu 108 olarak bulduk. Bu soruyla ilgili arkadaşlar size bir yöntem daha göstermek istiyorum. Bakın 9'da 4'ü şu şekilde yazıyorum. Aslında benim en çok kullandığım pratik yöntem budur. Ama öncelikle bunu öğrenmeniz lazım ki bu pratiği daha iyi uygulayabilirsiniz. Bakın arkadaşlar 9'da 4'ü yani şu 4 parçası kaçtı? 48'de, öyle değil mi arkadaşlar? Bakın 4 parça 48. O zaman 9 parça kaçtır? Denk kesir hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? Kesiri genişletmek gibi düşünün. Şimdi 4 parça 48 ise 9 parça kaçtır sorusunu şöyle cevaplayalım. 4 48 olabilmesi için kaçla çarpılır? 12 ile çarpılır. O zaman tamamını da 12 ile çarparız. 9 çarpı 12'den tamamını 108 olarak bulabiliriz. Bakın çok daha basit bir yöntem oldu, öyle değil mi? Ama bunu bilmenizi istiyoruz arkadaşlar. Bunu da bir pratik yöntem olarak aklınızda mutlaka tutun. Birbirinden güzel örnekler çözerek çalışmamıza devam ediyoruz. Aşağıdaki duvarın 5'te 2'si boyanmıştır arkadaşlar. Bakın 5'te 2'si boyanan kısmın yüksekliği ne kadardır? Şimdi bu yüksekliğin tamamını 5 parça olarak düşünürsek bakın 240'ın 240 santimetre değil mi tamamının yüksekliği? 240 santimetrenin 5'te 2'sine ihtiyacımız yok mu arkadaşlar? Rahatlıkla bunu görebiliyoruz. Bakın 5'te 2 parça. O zaman ne yapalım? 240'ı 5 parçaya ayıralım. Daha sonra bize lazım olan 2 parçayı buluruz. 240'ı 5'e bölerek bir dilimi bulacağız arkadaşlar. 4 kere 5 20. Çıkarma işleminden sonra 4 kaldı. 0 aşağı indirdik. 8 kere 5 40 ve bölme işlemini bu şekilde tamamladık. 48 neydi arkadaşlar? Bizim bir parçamız. Peki biz bir parçaya değil de kaç parçaya ihtiyaç duyuyoruz? 2 parçaya. O zaman 48'i de 2 ile çarparak 2 parçaya ulaşıyoruz. Bu da nedir arkadaşlar? 96 santimetre. Şıklarda da mevcut. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar. Yüksekliği 5 parça olarak düşünürsek bakın. 1, 2, 3, 4, 5 dedik. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 parça. Size şu kadarı lazım arkadaşlar. 2 parçası. 2 parçayı bulabilmek için öncelikle bir parçayı bulmamız gerekiyor ve bu şekilde sonuca ulaşıyoruz. Arkadaşlar bunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Bakın 240 bunun tamamı değil mi? Siz 240'ın tamamı olduğunu biliyorsunuz. Peki 240 kaç parça arkadaşlar? 5 parça, öyle değil mi? Peki ben diyorum ki o zaman arkadaşlar 5 parçası 240 ise 2 parçası kaçtır acaba? Şimdi 5 parça 240 olabilmesi için arkadaşlar 48 ile çarpılır. 48 çarpı 5 240 yapar. O zaman 2 parçayı da 48 ile çarparak iki parçanın ne kadar uzunluğa sahip olduğunu bulabiliriz. 2 ile de 48'i çarptığınızda bu sefer 96 bulursunuz. Bu tabii ki de pratik bir yöntem ama bu yöntem bizim açımızdan daha önemlidir diyebilirim. Son iki sorumuzla bu videomuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki su deposunda 120 litre su vardır. Su deposunun 13'te 6'sı su ile dolu olduğuna göre tamamı kaç litre su alır? Arkadaşlar bakın buraya kadar olan kısım kaçmış? 120 litre. Peki bu 120 litre deponun kaçta kaçıymış? 13'te 6'sı. O zaman 13 parçada 6 parça 120'ymiş. Bakın 6 parçası 120 ise siz 120'yi 6'ya bölerek bir parçayı bulabilir misiniz? Kesinlikle bulabiliriz. 120'yi 6'ya böldüğümüzde kısa yoldan arkadaşlar 12'yi 6'ya bölün 2 bulun. Yanına bir tane 0 koyun. Ne oluyor arkadaşlar? 20 litre olmuş oluyor. Bu ne arkadaşlar? Bir parçası. Size kaç parça lazım arkadaşlar? 13 parça. Yani tamamı lazım. O zaman 13 ile de 20'yi çarparak deponun tamamına ulaşabiliriz. 13 ile 2'yi çarptım 26. Bir tane 0 koydum. 260 litre olmuş oldu. Gelelim diğer sorumuza. Haftalık harçlığı 90 lira olan Erkan 75 lirasını harcamıştır. Erkan harçlığının harcadığı miktarını yukarıdaki kare zeminde verilen bütün üzerine modelleyeceğine göre kaç birimi boyar? Arkadaşlar bakın toplam paranız kaç liraydı? 90 lira. Siz ne kadarını harcadınız? 75. Şimdi buraya dikkat edin arkadaşlar. Kaç tane kutu olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 6 çarpı 3'ten burada kaç kutu var arkadaşlar? 18 kutu. Peki 18 kutu harçlığın tamamına eşit değil midir? Kesinlikle öyledir. Harçlığın tamamı 90 lirayı 18 kutu olarak düşünürsek bir kutuya ulaşabilmek için ne yaparız arkadaşlar? 90'ı 18'e böleriz arkadaşlar. 90'ı 18'e böldüğünüzde sonucu 5 bulursunuz. Bir kutu demek ki arkadaşlar kaça eşitmiş? 5 liraya eşitmiş. Bir kutu 5 liraya eşit olduğuna göre arkadaşlar 75 lira kaç kutuya eşit olur? Şimdi arkadaşlar burada da ne yapacağız? 75'i 5'e bölerek, bakın 75'i ne dedik? Her bir kutu 5 lira olduğuna göre 75 lirayı 5'e bölerek toplam kaç kutu boyayacağımızı bulabiliriz. 75'i de 5'e böldüğünüzde 15 kutu olarak bulursunuz arkadaşlar. Burada 15 kutunun boyanması gereklidir. Bir diğer deyişle arkadaşlar şöyle düşünelim. Bakın 90 liranın 75 lirası ise, bakın 90 liranın, istenen ifadeye dikkat edelim. 90 liranın 75 lirası ise burada kaç kutu vardı? 18 kutunun kaç kutusudur diyebiliriz. Bakın 90'a 75 tamamı harcanan, kutuların tamamı harcanan gibi düşündüğünüzde 18'in 90 olabilmesi için 5 ile çarpılması lazım. Veya 90'ın 18 olabilmesi için 90'ın 18 olabilmesi için 5'e bölünmesi lazım. Biz de aynı şekilde 75'i 5'e bölerek kaç kutunun boyanması gerektiğini buluyoruz. Bu da 15'tir arkadaşlar. Bu şekilde çalışmamızı tamamlıyoruz. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemiyle son videomuzu çekerek kesirler konusunu tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarınızda sorularınızı bize sorabilirsiniz. Veya istediğiniz herhangi bir konu varsa, herhangi bir özel durum varsa bunları bizlerle paylaşabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırız. O zamana kadar da görüşmek üzere. Hoşça kalın.